Evet, geride bıraktığımız bir kampanyanın arkasından arkadaşlar sürekli devam eden premium oyuncuların V I P ödülleri kampanyamız her ay tekrar ettiği gibi bu ay tekrar ediyor arkadaşlar. Tekrardan üstünden kısaca bir geçeceğim. Bilgilendirme olaraktan bilmeyenler için. Huawei App Gallery'nin ayrıcalıkları arkadaşlar hiçbir zaman bitmiyor. Gördüğünüz gibi hani arada etkinlikler geliyor. Cadılar Bayramı vesaire, Halloween şu bu, bir sürü Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, şunlar bunlar geliyor ama sürekli olarak devam eden bir kampanyası da V I P kampanyası var arkadaşlar. Yani her ay harcadıkça bunun karşılığını buradan kat ve kat fazlasıyla zaten alıyorsun. Bunlar mesela neler? Daha önce bahsettiğim gibi tekrardan kısaca bir özet geçeceğim size. Burada arkadaşlar harcamalarınıza göre sizlere App Gallery kupon veriliyor. Bu kuponları bak burada ne demiş? Aylık dokuz bin beş yüz elli yedi bin T L arasında harcaması olan kullanıcılar altı bin iki yüz yetmiş T L'ye varan Huawei kupon kazanabilirler diyor. Yani bu o miktara göre değişiyor aradaki. Burada sizin kazandığınız miktar şu gördüğünüz yerde yazıyor. Ben şu an P C'den açtığım için gözükmüyor ama bende de burada bayağı bir birikim <laughs> olmuştur diye düşünüyorum. Dragon Trail'den kaynaklı yeni oyunumda. Seviye atlayın ve ödülleri alın. Şu altta gördüğünüz şekilde arkadaş dokuz bin beş yüz T L aylık harcamada ödül dokuz yüz elli T L kupon. Zaten içerisinde uygun alıyorsun, bir de ekstra buradan sana kupon veriyor. Bu kuponu da T L olarak tekrar oyun içerisinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir ayrıcalığı var bunun. Burada işte beş bin yedi yok elli yedi bine iki bin doksan T L. İşte iki bin sekiz yüz elli T L veriyor doksan beş bin T L, T L'ye pardon. Yani burada ligleriniz sizin yükseliyor. Yükseldikçe size harcadığınız kadar hediyeler veriyor arkadaşlar. Peki bunları nasıl kullanabilirsiniz? Huawei kuponları arkadaşlar burada gördüğünüz şekilde açıklamada bırakacağım etkinlik adresinin linkini. Kampanya sayfasında kuponlara tıklayın diyor. Kupona tıklıyorsun, şartlar ve koşulları okuyun, kabul edin diyor. Tıklıyorsun bu kaderin kutucuğun içine, kabul ediyorsun. Kuponunuzu kullanmak için devam düğmesine dokunun diyor. Tıklıyorsun kanka, kuponunu almış bulunuyorsun arkadaşlar. Bitmek tükenmek bilmeyen AppGallery kampanyalar hakkında bilgi almak ve haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.